Allah'ım, bu parasızlık çok kötü bir şey. İnşallah birileri görür de gelir buraya para bırakır. Ya Rabbim, neden kimse gelmiyor? Neden kimse para bırakmıyor?
Al bakalım sana para.
Anam, ne oldu lan? Oğlum, para verdiler. Ha, arkadaşlar para verdiler. Ben duamın bu kadar hızlı kabul olacağını bilmiyordum. Çok güzel oldu ya. <laughs> Başka birisini de isteyeyim. Şu amca birazcık zengine benziyor. Abi Allah rızası için beş kuruşun var mı? Yemek alacağım da ne yapıyorlar? Ah, ah, anam. Of anam. Oğlum yemek alacaktım. Ekmek alacaktım. Bana niye vurdun? Hiç dilenciye vurulur mu ya? Nedir lan o? Onu bulmam lazım. Ha buradaymış. Lan bana bak. Ee, abi para ver la. Ekmek alacağım. Düzgün isteyeyim belki verir. Ne olursun lütfen.
Ama şuralarda vardı ya. Allah.
Ana. Verdi lan bu sefer. Ha, arkadaşlar ikincisini de verdi. Çok iyi. Böyle böyle paralarımı çoğaltabilirim. Hemen şöyle gideyim arkadaşlar. Yerlerde paralar falan var. Onları da almam lazım. Tamam süper. Bak şurada para var mesela. Bunu alayım. Şunu alırken de e, abiciğim lütfen e, çok açım da ekmek parası var mı la? Anam. Verdi. Ha, bu da verdi. Bu da verdi. Herkes veriyor arkadaşlar. Allah sizden razı olsun. <laughs> Şuna bak. iki dakikada üç yüz yetmiş dolar kazandım arkadaşlar. Yerime gideyim. Bak bir de buraya üs kurmuşum. Bu bölge benim bölgem. Onun için burada istediğim gibi para toplayabilirim. Lan bebe burası benim mekanım. Parada gözüm var değil mi? Git lan buradan. Herkes dilensin kendi parasını toplasın ya. Adama bak gelmiş burada dilencilik yapmaya çalışıyor. Git oğlum burası benim. <laughs> Arkadaşlar yerimizi bulduk. O zaman ne yapıyoruz? Roblox'ta dilencilik yapıyoruz. Para toplayarak birazcık zengin olmaya çalışacağım. Sonra dilendiğim yeri birazcık geliştireceğim arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Ya da durun, oyuna uygun bir şekilde yapayım. Abi videoyu beğenmeyi unutma. Abone ol, like at. Ne olur abi, ne olur ihtiyacım var abi. Tamamdır, on numara oldu. Bence artık abone olursunuz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bakalım ne kadar paramız birikmiş. iki yüz kırk altı dolar süper. Birazcık daha şurada dileneyim. Allah razı olsun anam abim. Kurban olayım. Yakışıklı abim. Sağ olasın. Mendil de var. Alır mısın? La dursan oğlum, hemen para yattı gitti. Oh arkadaşlar şuradan da paraları topluyoruz. Çok güzel. Hemen buradan gelen arkadaşlardan da para toplarsak güzel olacak paramız. Seri on iki diyor. Oha bombaya bastık ya. Abi oğlum para versene lan. Boş boş geçiyorsunuz ya. Allah ne muradın varsa versin. Allah. Aa, <laughs> selamlar. Hop koy bakalım. <laughs> Süper oldu. Yine geldi paramız. Oğlum otuz dolarımız birikti. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yükseltmeler falan var. Onlara bakmam lazım. Gördüğünüz gibi orada resmim de var. Bana ait burası. Şimdi güncellemeleri yap diyor. Yalvarma gücü seviyesi. Oo bunları arttırabiliyoruz mu? Süper. yüz dolar verelim hemen. Hepsini yükselttik arkadaşlar. Tamam. Şimdi daha mı çok para gelecek? Bence daha çok para gelebilir. Güzel. Başka yapılacak bir şey var mı? Aa burada çalışan diyor. Neymiş? Ağlayan çocuk. Yuh. Oğlum çocuk çalıştırılır mı? <laughs> Aldım lan. Tamam arkadaşlar. Ben de daha dileneyim. Anam dizlerim de ağrıyor. Heh, şöyle oturalım. Hay çok kötüyüm. Çok açım. Hiç çok para verin. Ah, sağ olasın abim. İçine kadar attın. Paramı çalmadın değil mi lan? Oğlum adam para atarken para çaldı herhalde. Abo buradan birisi geliyor arkadaşlar. Arkadaşım herhalde. Lan beni görmesin burada. <clears throat> Merhaba. Hanımefendi gerek yoktu ya paraya.
Aa, oo iyi para attı lan. Oo güzel. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlarım geldiği zaman daha fazla para atıyorlar. Yukarıda bildirim var. Ne diyor? Yalvarmayı sürdür, imparatorluğunu geliştir ve büyüt. Oğlum dilenciliğin imparatorluğu mu olur ya? Ha abla çok acım. Bir beş kuruş versene ya. Anam herkes de veriyor ya. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Tebrikler. <laughs> Arkadaşlar benim şimdi farklı şeyler söylemem lazım. Öyle hep para ver ekmek alacağım falan olmuyor. Bunu geliştirmem lazım. Acaba neler söyleyebilirim? Tamam şuraya geleyim. E, abi bakar mısın bir? E, Robux'um bitti de Robux alacaktım. Robux parası var mı ya? Aa sağ olasın. Robux da verdi lan bu. Çok güzel. E, başka ne desem? Kardeş bilgisayarım hard diski bozuldu. Para verir misin bana ya? Hard disk alacağım. Vallahi video çekemiyorum. Ana bu da verdi lan. Oğlum böyle güzel kelimeler söylediğim zaman anlamıyorlar. Hemen veriyorlar. <laughs> Süper. Tamam şimdi birazcık yerime geçeyim. Orada oturarak daha çok para kazanabiliyorum arkadaşlar. En azından onları yaparım. Güncelleştirmelerimizi de yapalım. Tamam bir tane yapabildik. Seviye dörde çıkarttık. Güzel tamam. Bunları geliştiririz şimdi. Boo, ben yokken de para doluyor. Oha dokuz yüz dolar olmuş. Çok yoruldum. Azıcık da oturarak dileneyim. Arkadaşlar bana para verir misiniz? Lütfen evime ekmek götürmem lazım. Versene lan. Şşt, alo sana diyorum. Ulan bir de zenginsin var ya. Allah senin bir... Şşt, kardeş lan inek. Mü. Oğlum sen verseydin bari para. Niye vermiyor lan bunlar? Arkadaşlar bu sefer dilenemiyorum herhalde. Başka bir şeyler söylemem lazım. Aha birisi geliyor. Ah bacağım kırıldı. Hastaneye gitmem lazım. Ablacığım tamam teşekkür ederim. Hop verdi. Burada otomatik tıklama var. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Bu paraları topluyor herhalde. Tamam şunu alalım bir. otuz dokuz Robux'muş arkadaşlar. Hemen şöyle okey diyelim. Bakalım kendi kendine tıklayacak mı? Hadi oğlum tıkla. Tıklasana oğlum. Ben tıklıyorum hala. Ha açmamız lazımmış. Evet şu anda açtım arkadaşlar. Bakayım bir. Hop tıklıyor. Süper. Bombaları tıklamaz inşallah. Arkadaşlar o o zaman bayağı bir seri yaparız herhalde. Yukarıda seri var arkadaşlar. Ne kadar çok yaparsam o kadar para geliyor gördüğünüz gibi. Güzel. Ana kendi kendine tıklıyor. Ha bulduk. Çözdük olayı. Güzel güzel. Versinler bakalım paraları arkadaşlar. Ay yeter. Burada oturduğum zaman dizim ağrıyor ya. Ben gideyim kendim isteyeyim. Aha şuradan bir tane hanımefendi geliyor. Kesin var ya bunda para vardır. Ha ablam. Lütfen ablam. Canım ablam. Para versene kız. Bir. Ha, aldım paramızı. Ulan dur kız iyi verdi. Şöyle şuraya geçeyim bir de anlamaz belki. Bak oradan koşarak geliyor arkadaşlar. İkinci kez isteyeceğim. Bakalım bu sefer verecek mi? Ha abla bakar mısın? Az önce bana para vermemiştin. Lütfen bir daha verir misin? Hayır hadi abla. Ah. Ya ama ikinci kez niye vermiyorsun ya? Ne güzel para istemiştim. İyi de para vermişti. Demek ki neymiş? Bir kere istediğimizden ikinciyi istemeyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra böyle yumruğu yiyoruz. Tamam şimdi bunları aldık. Bunlar niye gelmiyor ya arkadaşlar? Gözükmüyor herhalde bunlar. Tamam sorun değil. Şurada hediyelerimiz varmış. Ücretsiz gruba üye ol diyor. Şu anda olamam arkadaşlar. Tamam sorun değil arkadaşlar. Biz burada her türlü paramızı toplarız. Şimdi şuradan güncelleştirmelerimizi yapalım. Oo paramız da var arkadaşlar. Şöyle bir tane daha güncelleştireyim. Çok güzel. Bunların hepsini yaptıktan sonra herhalde şuradakinin seviyesi artacak arkadaşlar. Tier dediği yerde büyük ihtimal bulunduğum bölge arkadaşlar. Onu güncellediğim zaman yenilenecek. Bakalım neler gelecek içine. İnşallah yatak matak gelir. Akşam olduğu zaman neyle uyuyacağım ben? Çalışanları da çoğaltalım. Tamam bunu aldık dört yüz dolar. Karton tabela adamı diyor. Tamam bunu da alalım arkadaşlar.
Uyuyan yoksul, sokak müzisyeni. <laughs> Oğlum neler var ya, bunların hepsini almaya çalışacağım. Bakalım alabileceğiz mi? Şimdi burada gelişen bir şey var mı? Şu anda yok arkadaşlar. Burada birisi duruyor. Sen niye duruyorsun lan? Anam yanlış bastım. Tamam abi para ver la. Oğlum yanlışlıkla bastım sana. Ah, ah, oha. Ola, oğlum. Balkona geldim. Lan balkona düştüm. Abo. Kardeş nasıl vurdun lan? Balkona geldim ben. Nasıl ineceğim aşağıya? Ha, anam balkonda kaldım ya ben. Arkadaşlar burada para da dilenemiyorum. Şuradan inerim belki ya. Tamam şöyle atlayayım. Buradan aşağı atlasa bir şey olur mu ki? Bence olmaz. Oğlum adam tek yumrukla beni balkona gönderdi ya. <laughs> Tamam geldim geldim. Ver lan para ver bana. elli kuruş abi. elli kuruş yeter ya. Sadece elli kuruş. Vardır sende. Oha bir deste para verdi. Oğlum elli kuruş istedik ya. Niye bir deste para veriyorsun? Ha, sen bana bir deste para verirsin abla. Sen bu var ya safa benziyor arkadaşlar. Oha. Oğlum uçan tekme attı ya. Aha bu da balkona uçurdu. Abicim bir tane para istedim diye insana bu kadar tekme vurulmaz ama ya. Ne gerek var? Abla lütfen verir misin? Bana niye vurdun? Ben zaten şurada düşmüşüm bak para... Hayır oğlum. İkinciyi de vurdu la. Hiç acımıyor, hiç acımıyor. Ne kadar gıcıksın. Üçüncü istesem mi ki? Ama bölüm kuruldu. Abla üç kere vurdun bari şimdi para ver. Lütfen. Şimdi vurma. Ne olursun. Aha verdi. <laughs> Arkadaşlar üçüncüden sonra artık dayanamadı herhalde. Şimdi burada benden başka dilencilik yapanlar da var arkadaşlar. Onların hemen kutularına bakalım ne kadar para toplamışlar görelim. Aha burada birisi var mesela. bin dört yüz K mı? İyi para lan. Ben bunu alıp kaçabiliyor muyum arkadaşlar? Bir saniye. Oha çal diyor. Alayım lan hemen. Ha? Robux'u da verdik ve aldık. Oha adamın kutusundaki paraları da aldım. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oldu. Zengin oldum lan. beş bin dolarım var artık benim. Şu yerdeki paraları da toplayayım. Paraya dayanamıyorum arkadaşlar. Hepsini alacağım. Hepsini alacağım. Hatta kendi kutumdakini de alayım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Kimse çalmasın. Ve birazcık yatıp dua edelim. Çok yorulmuştum zaten. Ha abla hiç param yok. altı bin dolarım var. Çaktırmayın arkadaşlar. Lütfen bana yardım edin. Birazcık para verin ha dostlar. Lütfen. Bu arada güncellemeleri de yapalım. Kilitli diyor. Aa Aleyh seviye iki yaptım arkadaşlar. Bir şey oluyor. Dur lan dur dur. Şunları güncelleyeyim arkadaşlar. Bütün parayı harcayayım. Ondan sonra bakacağım ne olduğuna. Hop şunu da harcayalım. Tamam. Ne oldu? Burada bir değişiklik oldu arkadaşlar. Bu ne lan? Temizlendi mi? Aa arka tarafı komple temizledik herhalde arkadaşlar. Güzel. Şimdi buraya yeni eşyalar koyma zamanı. Biraz daha para toplayalım. Şu yerde para kalmış. Oğlum şu paraları bırakmayın yerde ya. Aha. Şu hanımefendiden bir isteyecektim. Oğlum sen ne istedin? Abla bana da ver kız. Ona verdin bana da ver. Ne olursun azıcık para ver kız. Hana şuna verdin ya. Bana da vermen lazım artık değil mi? Aa, alalım. Tamam arkadaşlar. Parası çok olan her türlü veriyor. Başka nelerden alsak ya? Şunlardan istesem mi ki? Abi şuradaki paramızı bir alalım ne olur ne olmaz. Kimse çalmasın. Ha, İskeletor abi sen de para at bakalım. Şuradaki yerdeki parayı da alalım. Alamadım. İskelet abi bakar mısın? Az önce bana para attın ya. Birazcık daha fazla para ihtiyacım var. Lütfen ver. <clears throat> Ya verdiğim parayı da çıkarttın yemin ediyorum ya. Alt üstü oraya bin dolar attın geldin bir de bana yumruk vuruyorsun ya. Neyse arkadaşlar olsun. Şuralara gidelim. Biz nereye geldik ya? Oha daha nereden nereye vurmuş gelmiş ya. Burada on K var. Buradaki kutuları çalmayalım. Şöyle iyi paralı bir kutu bulursak arkadaşlar o kutudan parayı patlatacağım hemen. Şunları da alalım. Çok güzel. Tamam şöyle birazcık dolansak mı? Aha iskelet abi. Az önce bana vurdun ya abi. Lütfen. Şimdi vereceksin herhalde değil mi? Hop alalım arkadaşlar. Tamam iskelet abi oldu. Oo kardeşim ne boy posu varmış lan sende. Oğlum yapma lan oğlum.
Ya ben senden para istemeyecektim ki, sen bana niye vuruyorsun ya? <laughs> Tamam güzel. Aha arkadaşım gelmiş arkadaşlar. Hemen ondan para isteyeyim. Arkadaşım, canım arkadaşım, tatlı arkadaşım. Ee, bir bin liran var mı ya? Lütfen verir misin? Oo çok teşekkür ederim. Güzel, paramızı da aldık. Bu ne lan? Çizgi adam. <laughs> Arkadaşlar şuna bak. Lan oğlum sen nasıl bir şeysin böyle? Allah. Tokat vurdu lan. Oğlum. Ha, adamın yanı yoktu, arkası yoktu, geldi bana tokat vurdu. Gıcık adam ya. Tamam şimdi şuradan bir arkadaş daha geliyormuş arkadaşlar. Benim şuradaki paraları toplayalım. Arkadaşım para görüp benden borç istemesin. Tamam süper. Şuradaki güncelleştirmeleri de yapalım. Elit hırsız diyor. Bunu alamıyoruz arkadaşlar. Bunu Robux'luymuş. Tamam bunu almayalım. Altın yoksun diyor. Bunlar Robux'tu herhalde. Şu yalvaran adam falan varmış. Onları açmam lazım. Çiçek satıcısı. Kayıp kıdemli. Yaşlı ressam. Oğlum ne kadar ilginç şeyler varmış. Tamam onları alacağız. Aha. Vallahi seviye üç açtım arkadaşlar şu anda. Güzel tamam. Sokağım inşa ediliyor. Bakalım burada neler olacak. Şu güncellemeleri de yapalım. iki K diyor. Tamam paramız bitti mi? Evet bitmiş arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi şu anda sokağım inşa ediliyor. İnşallah koltuk moltuk gelir ya. <laughs> beş saniye kalmış. Bakalım beş saniye içinde ne olacak? Orası yapılana kadar ben de şurada azıcık dua edeyim. Para isteyeyim birazcık. Ablalar para verir misiniz? Ana çöp kutuları geldi. Ona lan arkaya bir tane adam geldi. Lan oğlum senin ne işin var orada? <laughs> Ben birazdan kovarım onu arkadaşlar. Yeni birisi geldi. Tamam şunlardan birazcık para toplayalım. İyi geçsin. Abi bu arada patlattıkça paralar çoğalmaya başladı. Gördüğünüz gibi her patlattığımda on dört dolar falan geliyor. Tabii güncelleştirmeleri yaptım ve upgrade yaptığım zaman daha çok para gelmeye başlıyor. Aferin kardeşim, güzel güzel para bırakın artık. O ne lan? Aha Mert geliyor. Mert'te iyi para vardır. Mert kardeşim nasılsın?
Abi sen ne yapıyorsun ya?
Lan ne yapayım oğlum ya? Şurada iki para topluyorum ya. <laughs> Bana para verir mi ki la bu? Mert oğlum para versene lan. Şş, para ver la bana. Ne olur la?
Abi bir gider misin lütfen ya? Yaptığın çok ayıp ya. Neyse cebinde bir yüz lira vardı, al bari onu vereyim.
Allah razı olsun kardeşim benim. Helal olsun. Oğlum sende vardır lan para ver. Birazcık daha versene.
Abi yeter ama ya, yüz lira dedim ellisini verdim. Al bir elli daha vereyim bari.
Kardeşim benim ya. Oğlum sen ne kadar cömert adamsın ya. Birazcık daha para verir misin?
Abi bir verdim iki verdim. Seninle mi uğraşacağım ya? Al tamam, son paramı da verdim, artık gelme yanıma.
Lan oğlum sen de var ya kirli çıksın. Sende kesin para vardır.
Eee yeter ama ya. Bir git buradan.
Anam lan. Mert niye vurdun lan bana? Ama suç bende arkadaşlar. Bir istedim, iki istedim, üç istedim. Dördüncüsünde dayanamadı. Yumruğu çaktı bana. <laughs> Olsun iyi para topladı bak ha. Bu ne lan? Oğlum yetmiş altı K diyor. Hemen bunu almam lazım. Çekilin çekilin. Bunu alayım arkadaşlar. İyi para biriktirmiş bu. Şuradan geçsin. Tamam Robux'umuzu verelim. Hadi lan hadi hadi hadi. Hemen almam lazım. Aldım. Abi yetmiş altı K parasını çaldım. Çok güzel oldu. Yerdekileri de toplayalım arkadaşlar. Şimdi acaba güncelleştirmeler yapabileceğiz mi? dört yüz yetmiş K diyor. Ne diyorsun sen? Ana çocuk da burada arkadaşlar. Bayağı zenginmiş bu. Bunun da parasını alalım. Oh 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 oh. beş yüz yetmiş K para oldu. Ne diyorsun? <laughs> Arkadaşlar zengin oldum. Oğlum şurada var ya üç beş kuruşa çalışıyorduk. İyi zengin olduk ha. Tamam.
Yedeki paraları da affetmem arkadaşlar. Toplarım. Şuna bak, bende yedi buçuk K var. Topladığım paraya bak, beş yüz yetmiş K. Süper oldu arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş kim? Ee, kardeş bir çıkar mısın yerinden ya? Allah Allah. Ben şuraya saklayayım arkadaşlar, beni bulmasınlar. Hemen şuradan güncelleştirmeleri yapalım bence. Tamam, hemen geçsin. Seviyelerimi arttırmam lazım. Şurada çalışan alabiliyoruz mu arkadaşlar? Şöyle bakayım. Bunlar kilitli herhalde. Aa, elektrikli falan açılmış herhalde. Kör kulübe diyor. Tamam, bunu alalım yirmi beş K. Ee, şurada battle diyor. Bence bunları almayalım. Şimdi güncelleştirme yapalım. Tamam, şuradan verelim paralarımızı. Bitmiyor bitmiyor para. Hepsini aldık çünkü. Topladık parayı, zengin oldum lan. <laughs> Tamam, bunu da alayım. Hop, hadi şu da açılsın. Tamam, aley açıldı arkadaşlar. Şimdi yerimizi yeniliyoruz. Bakalım şimdi ne olacak? Yenilenmesi için ne kadar zaman var? Bakayım, yirmi beş saniye. Tamam, yirmi beş saniye sonra burada bir şeyler olacak. Çok merak ediyorum ne olacak. İnşallah şöyle koltuk gelir, yatak gelir. Ben de rahat rahat otururum. Tabi orası yenilenene kadar ben şuradaki paraları da toplayayım arkadaşlar. Çok güzel. Anam bunu şey sandım lan, adam sandım. <laughs> Ondan almaya çalışacaktım. üç K da buradan alalım. Aha, dokuz, sekiz. Bakalım ne olacak. beş. Hadi lan hızlı olsun. dört. İnşallah şu çocuk kalkar oradan. iki, bir. Ve yenilendi yerimiz. Bakayım. Ve çocuğu gönderdik. Halımız var artık bizim. <laughs> Ve artık yatacak yerim de var. Oğlum ya, fas fakir başlamıştım. Yatacak yerim var, sandalyem var, halım var. Buraya var ya on numara yapacağım ya. Buraya bina kuracağım, bina. Birazcık daha para biriktireyim arkadaşlar. Bina kuracağım. Şimdi güncelleştirmelerde neler kalmıştı? Şunu alalım arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Bebek kuklasıyla üzgün kadın diyor. Bu neymiş lan, yüz elli K. Tamam, bunu da aldık. O zaman demek ki daha çok para gelecek herhalde. Oo güzel. Kardeş paramı çaldırmam ha. Gider misin buradan? Hazır burada oturmuşken şöyle azıcık paramız gelsin arkadaşlar. Yalnız çocuğun beş yüz K'sını çaldım var ya, çok üzülmüştür ya. Bir iki saatte yapmıştır onu. Ama ben aldım arkadaşlar. Güncelleştirme yapacağım. Şunu güncelleştir, bunu güncelleştir. Hadi lan şu Ali'yi bir dördüncü veya beşinci seviye yapabilirsek on numara olacak arkadaşlar. Tamam, kilitli. Birazcık para ihtiyacımız var. Dur bir dakika, belki yaparız arkadaşlar. Aha açıldı valla. Oy, tekrardan güncelliyorum. Oğlum buraya bina mı yapılacak acaba? Şu anda arkadaşlar kırk saniye kaldı. Tamam, kırk saniyede şuradan da paralarımızı toplayalım. on üç K da buradan geçsin. Vallahi var ya on numara bir şey olacak herhalde. otuz iki saniye kaldı. <laughs> Bakalım bakalım yeni yerimizde ne olacak? Şurada bir çöpler falan var. Şu bilgisayarı değiştirmek istiyorum arkadaşlar. İnşallah güzel bir bilgisayar kurarsam belki YouTuber falan da olabilirim. Şurada bir tane çatı yapmamız lazım arkadaşlar. Burada çünkü yağmur yağarsa oradan aşağı düşer. Çatı falan da olursa süper olur. Kardeşim on beş saniyemiz geldi. Oğlum şu çocuk var ya buralarda çok dolanıyor. Kesin benim paramı çalmaya çalışıyor. Ama çaldırmayacağım. Ben de öyle göz var mı? Verir miyim paramı? Vermem tabii. yedi saniye kaldı. altı, beş, dört. Merak ediyoruz ve bekliyoruz. üç, iki, bir. Bakalım ne oluyor? Ha, ne oldu lan? Oğlum sandalyenin önüne bir tane masa geldi. Bir tane de şuraya ateş geldi. Gerçi ateş önemli arkadaşlar. Geceleri soğuk oluyor. Tamam, ateşimizi de kullanırız. E, yatağımız matağımız aynı. Gerçi birazcık düzenleşti. Tamam, biz buraya gittikçe geliştireceğiz. Amacımızı anladık arkadaşlar. Para topla ve burayı geliştir. Bu kadar basit. <laughs> Tamam güzel. Acaba şu çocukta hala para var mıdır lan? Ondan var ya çok deli para gelmişti. Şundan bir dileneyim arkadaşlar. Hemen paramızı alalım. Ondan sonra gidelim ver ablacığım. Tamam, artık böyle gelen e, basit paralarla çok muhatap olmuyorum ya. Bak bir de gelip buraya para atıyorlar. Aferin aferin atın.
Ha, çok güzel. Buradaki parayı da alayım. Yalnız şu anda var ya iyi para atıyorlar. Gördüğünüz gibi on altı K oldu. Normalde iki yüz dolar üç yüz dolar oluyordu. Her atan bir bin dolar falan atıyor. <laughs> Şöyle sandalyeye oturabiliyoruz mu lan acaba? Şöyle oturup orada beklesem on numara olur da. Yok, oturamıyoruz arkadaşlar. Olsun. İlerleyen dakikalarda belki oturabileceğimiz bir şey alabiliriz. Ateşimiz var. Mükemmel ısınıyoruz burada. Gördüğünüz gibi çöp kutumuz falan da var. Güzel ya. Gayet güzel gidiyoruz. Şöyle birazcık keşif yapayım arkadaşlar. Burada bakayım üç yüz altmış dolar var. Yok, bu kutuya gerek yok. Belki iyi bir kutu buluruz arkadaşlar. Şuradan çok iyi para kazanmıştım ya. Burada iki yüz on yedi dolar var. <laughs> Bunun parası da bitmiş arkadaşlar. yetmiş altı K diyor. Bence alınır arkadaşlar. Güzel para. <laughs> Bakayım bir sağda solda kimse var mı? Ona da bakmam lazım. Şuradaki kutularda para var mı? sekiz yüz yirmi dolar diyor. Yok ya, birazcık biriksin de öyle alacağım. Bir de bu insanlar nereden çıkıyorlar? Herkes şu taraftan geliyor arkadaşlar. Acaba orada bir yol falan mı var? Ana! Yukarıdan spamlanıyorlar. <laughs> Ne yapıyor? Ana! Yukarıdan aşağı düştü. İyi lan, ben buradan düşer düşmez para istesem ilk gelen bana parayı verir. Oğlum çok mantıklı. Tamam, şuradan düşenden hemen para isteyeyim. Kardeş şu parayı versene lan. Öbürleri isteyene kadar ben isteyeyim bari. Ha, lan oğlum. Lan, ah oğlum. Oğlum ilk gelen adamdan para isteyecektik. O da vermedi ya. Ben ne güzel plan kurmuştum halbuki. Demek ki yanlış plan kurmuşuz arkadaşlar. Şu tek bacaklı abiden isteyeyim. E, kardeşim bir para verir misin? O da abi mi ablam mı belli değil ya. Aha ceplerine bakıyor. Ana yazık la. Al lan al oğlum. Geri paranı al ya. Ben sana üzüldüm. <laughs> Bir de parasını düşürdü. Tamam şunu da alayım arkadaşlar. Oh çok güzel. Arkadaşınız geliyor diyor. Acaba kim ki? Bakayım bir. Yok, tanımıyorum arkadaşlar. Şurada yüz beş K var. Şunu alsam mı ki lan? Arkadaşlar ya burada Robux veriyoruz ya. Vermek de istemiyorum. Az önce zaten bu adamın parasını almıştım. Ee, yok ya almayacağım. Neyse kalsın. Zaten ben biriktirmişim iki yüz elli K para. Hiç gerek yok arkadaşlar. Biz bu parayla bence güncelleştirme yapabiliriz. Şimdi şuraya gidelim hemen. Benim yerim neredeydi? Benimkini de en başa koymuşlar. Buraya gelene kadar kimsede para kalmıyor ki. Ana yine aynı adamdan para istedim. Lan ben sana üzülmüştüm. Verme oğlum, verme. Sen niye hemen kanıp veriyorsun bana ya? <laughs> Tamam bunu da aldık arkadaşlar. Hemen şuradan paramızı da toplayalım. Çok güzel. Kaç lira paramız oldu lan? iki yüz elli yedi K. Ha burayı alamamışım. Şu arkadaşımız da parayı bıraksın arkadaşlar. Ondan sonra alacağız. Gel bakayım kız. Sen güzel para veriyorsun. Bana biraz daha para versene. Ver bakayım. Hop tamamdır. Kirli çıkız seni. Hemen çıkarttı paranı değil mi? <laughs> Tamam bundan da para geldi arkadaşlar. Aa, burayı alamamışız. Bunu da alalım. Evet üç yüz K paramız oldu. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi artık güncelleştirmeleri yapabiliriz. Şöyle dua ederken yapalım güncelleştirmeleri. Belki seviye altıya atlayabiliriz. yirmi sekiz K gittikçe arttı lan paralar. Tamam oğlum bitsene yeter artık, yirmi beş seviye olduk. Ha? Son bir tane kaldı ama bunun için de para lazım. Oha hepsi için kırk bir K. Bayağı bir çalışacağız herhalde. Akşama kadar çalıştım, paramı biriktirdim arkadaşlar. altmış iki K'yı da yapalım. Güncelleme için dokuz K diyor. Oğlum ne güzel paramız yetecekti lan buraya. Dur bir saniye. Ha tamam paramız varmış. Oo tamam dur arkadaşlar paramız var. Şunları da alayım ben. Ne olur ne olmaz son kez. Tamam şuraya gelelim. Birikmiş paralarımızı aldıktan sonra artık yeni güncellememizi yapabiliriz. Oğlum inşallah şöyle güzel bir çatı matı gelir ya. Şuradan güncelle diyelim. Evet şu anda oluyor arkadaşlar. elli dokuz saniye. Bakalım elli dokuz saniye bittiği zaman ne olacak çok merak ediyorum. <laughs> Tamam burası birikene kadar ben birazcık para daha toplayayım. Belki devam ederiz. Belli mi olur? Ama bunlar için çok para lazım ya. Kilitli diyor zaten bunları yapmak için.
Oho, dört beş kere yapmamız lazım. Tamam, sonra devam edeceğiz. Oo zengin abi. Abicim sen çok zenginsin ya. Sende iyi para vardır. Lan oğlum ne güzel para verdi. Lan sen de zenginsin. Sen de para versene. Sakın vurma oğlum bak sen oğlum sen. Bunun vuracağı belliydi zaten ya. Oğlum kolum bacağım her tarafım kırıldı ya. Neyse sorun değil arkadaşlar. Şu abladan istesem bir daha verir mi? Bakayım bu para. <laughs> Ne olur vurma. Ne olur vurma. <laughs> Az önce istediğim kişi. Oha nereye kadar uçurdu lan beni. Yuh arkadaşlar ta nereye uçtuk. <laughs> Şuradaki son kalan paraları da toplayalım. Şimdi bizim evimiz neredeydi arkadaşlar? Hemen evime gitmem lazım. Belki güncelleştirmiştir. Şundan da parayı alayım. Ver bakayım arkadaşım. Bu nereden benim arkadaşım oluyor? Arkadaşımmış. <laughs> Tamam, parasını da aldık arkadaşlar. Süper. Bakalım evimizde neler var. Hemen gidelim. Bitti herhalde büyük ihtimal arkadaşlar. Hop, burası mıydı benim evim? Yok, burası değildi. Aha burası arkadaşlar. Oo çok güzel. Tamamdır. Oh be, yorulmuştum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi miyavcık var. Kedimiz var. Çatımız var. Ben burada artık uyurum arkadaşlar. Birazcık uyuyayım. Ondan sonra dilenmeye devam edeceğim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.